O yüzden tabii ki yogada da e, bel kaslarını güçlendirici e, hareketler var.
Yoga iyi geliyor mu hocam? Hı. Hı hı.
Bir uyum var. Doğayla uyum var. Tabiatla bir uyum var. Yoga ben tavsiye ediyorum. Pilates de tavsiye ediyorum. Gene bel, hep bizim amacımız bel kaslarını, boyun kaslarını güçlendirmek üzerine.
Önemli olan onları çalıştırmış olmamız.
Tabii tabii. Şimdi bel fıtıklarında şöyle yapıyor. Bazı doktor arkadaşlar korse öneriyorlar.
Hı hı.
Bu daha çok bizim dışımızda hani fizik tedavi gibi başka dallarda öneriyorlar ama biz mesela önermiyoruz korseyi.
Hı hı. Daha mı çok sıkıştırıyor kası?
Ay şöyle, kasın zayıflaması neden oluyor?
Hı.
Siz mesela gittiniz, kolunuzu kırdınız.
Hı hı.
Bir buçuk ay kolunuz alçıya alındı. Bir buçuk ay sonra alçıyı çıkardığınızda ne oluyor? Çok bariz bir şekilde bu kolda bir erime var.
Doğru.
Zayıflama var.
Doğru.
Bu kolda bir olmuyor, aynı olmuyor. Aynı şekilde korseyi de belinize koyduğunuz zaman bel kaslarında güçsüzlüğe neden olur. Zayıflamaya neden olur. E biz bunu istemiyoruz. Bizim amacımız bel kaslarını güçlendirmek, hareket ettirmek.
Hı hı.
O yüzden biz korseyi pek tavsiye etmiyoruz açıkçası.